Merhaba arkadaşlar. Bu kestane aşımızı, iki yıl önce yaptığımız kestane aşımızı tanıtıyoruz. Burası Sürmene Köprübaşı Sımmaca mevkii. Bu kestane aşısını iki yıl önce yaptık. Aşı kalemi Marigoule. Ee, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin Profesör Doktor Ümit Serdar Hoca'nın gönderdiği, gönderdiği onun eliyle gelen bize Marigoule aşılarımızdan bir tanesi. Şimdi bu aşıyı yaptık. Ee, bunun bakımını yapacağız. Hep beraber ve tanıtımını yapacağız. Şimdi bu aşıyı yaptık ancak aşı kalemi ana gövdeye oturmuş ve gövde kabuk bağlamış. Odunsu tabaka ve kalemi fidanı, koca fidanı dışarı atmak üzere. Buna acil müdahale gerekli. Nedir bunun müdahalesi? Bu odunsu tabakayı keseceğiz, yontacağız, yontacağız ki bir zaman sonra bu ana gövde bu odunsu tabakanın yerine kaynamış olsun. Şimdi bunu şu anda yapacak durumda değiliz ancak tespitini yaptık, kontrolünü yaptık ve bunun budamasını yapıyoruz. Burada bir yandal var hafifçe, onu aldık, bir etrafını temizlik yaptık. Şimdi ağacımızda modifiye lider sistemi olamıyor çünkü e, değişik bir yapısı var ağacın. O nedenle bu sene bu meyve verecek ancak bu ağaç. Burada şu orta gople tipi budama sistemini yapıyoruz. Şu dalı kesiyoruz. Şu ortada giden dalı kesmemizin sebebi, bunu aldık. Bu dal aslında yazık oldu. Bunu kesmeyebilirdik. Ancak kestik ki ağaca bir denge olsun. Denge şu. Şu ana bu gövdenin şuradan giden bir dal, bu yandan bir başka yönden giden dal da bunlar büyüdüğü zaman hepsi ağaçta bir denge sağlayarak ağacın yerine o simetrik şekilde oturmasını sağlayacak. O zaman buna modifiye lider sistemi e, yerine komple bir sistem diyoruz. Bu sene bu meyve verecektir. Bundan e, kestane balığı için, meyve için yetiştiriyoruz. Doğu Karadeniz bu bölgede, bizim bölgemizde kestaneler çok fazla var. Ancak meyve için bakılmıyor. Budaması yapılmıyor. Budamasını bilmiyoruz. Ve de sanıyorum bu bölgemizde ilk e, yabancı çeşit, Marigoule Fransız e, aşı çeşidi, ceviz kadar büyüklüğünde çok kaliteli bir cinstir. E, bu sene sanıyorum üç beş tane meyvesini yiyeceğiz. Ancak bunun bakımını çok iyi yapmak zorundayız ki e, zaman içerisinde diğer kestane ağaç, ağaçlarımızda aşılayarak e, örnek bir kestane yetiştiricisine geçeceğiz. Şimdi ufak tefek şeylerini yapacağız. Bak içe doğru giden dallardan aldık. Tomurcuklardan, içe doğru giden tomurcuklardan aldık. Bir tane şurada var. Şunu da almamız lazım normalde. Şunu da aldık. İçeriye gitmesin. Şuradan bakalım. Burada birbirine çok yakın iki dal, iki e, e, dal var. Aldık. Şunu aldık. E, birbirine çok yakın.
E, budama tekniği zaten ayrı bir e, bilimsel veri. Ona mutlaka uymamız gerekiyor. Şunu aldık. Bu da içe doğru geliyor. Evet. Şimdi bunun bir budamasını yapmış olduk. Bakımını yapmış olduk. Ama ancak çok acil bir şekilde bu ağacın zaten dal kanseri hafifçe başlamış e, yerleşmeye. Ancak tedaviyle bunu kurtarmamız mümkün. Ancak birinci kurtarma şeklimiz odunsu tabakayı yavaş yavaş e, kalemi, fidanı dışarıya atmak üzere. Derhal buna müdahale edip bunu keserek, e, bu iskarbeleyle bunu e, yontarak bir zaman sonra göv, ana gövdeyle kapanmasını sağlayacağız ki o zaman bu ağacı kurtarmış olacağız. Ancak bu sene, bu yıl, bu, ay, bu kestaneden meyve yiyeceğiz inşallah. Teşekkür ederim.